Gerçekten düşüncelerimiz mi bizi hasta ediyor? Düşüncelerimizin bizi hasta ettiğini bilseydik tek bir düşüncemizi dahi gözden kaçırmak ister miydik? Düşüncelerle hastalıklar arasındaki bağlantıyı kendi hikayemden anlatmadan önce düşünce nedir bundan bahsetmek istiyorum. Bağırsaklarımız nasıl gaz üretiyorsa zihnimiz de düşünceleri üretiyor. Yani gaz bağırsağın çıktısıyken düşünceler de zihnimizin bir çıktısı. Benim düşüncelerim diyoruz. Ben böyle düşünüyorum diyoruz. Peki benim dediğimiz bir şeyi nasıl kontrol edemiyoruz? Benim kolum diyorum, kolumu yukarı kaldırmak istiyorum, kaldırıyorum. İndirmek istiyorum, indiriyorum. Benim kolum diyorum ve benim kontrolümün altında olan bir şey. Ama benim düşüncelerim diyorum, hangi düşünceyi düşüneceğimi seçemiyorum. Birini düşünmek istemiyorum ama sürekli olarak onu düşünüyorum. Ve bana ait olmayan şeylere inanıp hayatımı bunların üzerine inşa ediyorum. Mesela küçükken biri sana diyor ki sarışınlara güven olmaz. Ve zihnin arıyor, tarıyor, buluyor, sarışınlara güven olmayacak bütün olayları önüne seriyor. Ve sen bu düşünceyi her yaşadığın olayla doğruladıkça da düşüncelerin artık inançların haline geliyor. Peki düşüncelerle hastalıkların bağlantısı ne? Bunu biraz kendi hikayemden anlatmak istiyorum. otuz bir yaşına kadar yaşadığım hastalıkları, sağlık problemleri, ameliyatları anlatsam seksen yaşındaki bir teyzeyi gerçekten geçebilirim. O kadar çok şey yaşıyordum ki her seferinde kendimi sorguluyorum. Niye benim başıma geliyor diye. Ve bunun üzerine gerçekten çalışmak istiyordum. Bununla çalıştığım zaman da aslında bunun benim kendimi edindiğim bir inançtan kaynaklandığını fark ettim. Benim annem çocuk doktoruydu. Onun için de ne zaman bir yere gitsek ya da ne zaman bir aktivite yapacak olsak ateşlenen, havale geçiren ya da acile kaldırılan bir çocuk olduğunda biz yaptığımız her şeyi bırakıyor ve koşa koşa o çocuğa gidiyorduk. Aslında benim zihnimde kendime oluşturduğum inanç, hastaysan ilgi, şefkat ve sevgi alabilirsindi. Bu çok saçma, bunu kesinlikle kabul ediyorum. Ama inandığımız inançların ya da inandığımız düşüncelerin zaten neredeyse hiçbiri mantıklı şeyler değil. Böyle olduğu için de sevgi, ilgi ve şefkat istediğim her an ben istemeden zihnim bedenimi hasta ediyordu. Çünkü almak istediğini alması gerekiyordu. Yaşadığım sağlık problemlerinden sonra bunun altında yatan başka bir şey olmalı. Bu sadece fizyolojik bir şey olamaz dediğim noktada dönüp aslında bunun nereden kaynaklanabildiğine baktığımda gerçekten fark ettim ki ben ne zaman birinin ilgisini, sevgisini ve şefkatini istesem gerçekten o anlarda hasta oluyorum. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bunun gerçekten büyük bir şey olmasına gerek yok. Bir yere gidip oturup o ortamda bulunmak istemediğim zaman benim zihnim bedenimi o anda ya bir karın ağrısına, ya bir krampa, ya bir baş ağrısına, herhangi bir şeye sokuyor. Ve bunu tamamen istemsiz olarak yapıyorum.
Daha doğrusu yapıyordum. Bunu fark ettiğimden beri zihnim bedenime aynı şeyleri yapsa da bu sefer farkındalığım burada olduğu için diyorum ki bir dakika, ben sana inanmıyorum. Ben şu anda hasta değilim. Benim sevgiye, ilgiye ve şefkate hasta olarak kendimi acı çektirerek almaya ihtiyacım yok. Aslında yüzümüzü dışarıya değil, biraz içimize çevirirsek yaşadığımız olayların altındaki, yaşadığımız hastalıkların altındaki, bağımlılıkların altındaki, sağlık problemlerinin altındaki yatan o ister duygusal deyin, ister psikolojik deyin, adını her ne koyarsanız koyun, o nedenlerin ne olduğunu bulabiliriz. Bu nedenlerin hiçbiri dışarıda değil, hepsi içimizde. Bakmaktan ve dönmekten en çok korktuğumuz yerde. Peki ben bunu bulduktan sonra ne yaptım da şu anda aynı çukurun içine tekrar ve tekrar düşmüyorum? Çok sevdiğim bir kitap var. Okumadıysan kesinlikle okumanı tavsiye ediyorum. Byron Katie, Olanı Sevmek. Byron Katie, Olanı Sevmek kitabında The Work adlı bir çalışma anlatıyor. Yani düşüncelerimizi sorgulama çalışması. Bize ait olmayan bütün düşünceleri tek tek sorgulamayı ve onları çürütmeyi anlatıyor. Çünkü aslında zihnimizden geçen düşüncelerin neredeyse yüzde doksan dokuzu olumsuz ve neredeyse yüzde doksan dokuzu gerçek değil. Olumlu düşünceler teflon gibidir, kayar gider. Olumsuz düşünceler cırt cırt gibidir, yapışır. Bizim ihtiyacımız olan şey olumsuz düşüncelerimizin cırt cırtını yavaş yavaş açıp olumlu düşüncelerin teflon gibi kaymasını engellemek. Burada anlatmak istediğim şey olumlama yap, aynanın karşısına geç ve ben mükemmelim, ben harikayım, ben eşsizim de demek değil. Bunun işe yaradığını düşünmüyorum. Bunun ancak olumsuz düşüncelerinin cırt cırtını açmaya başladığın zaman işe yaradığını düşünüyorum. Çünkü yıllardır zihninde olan olumsuz düşünceler hala orada dururken ve son onlara yüzünü çevirmek yerine sürekli olarak içeriye ben harikayım, ben çok güzelim, ben eşsizim gibi düşünceler almaya çalışırsan olmayacak, alamayacaksın. Aynanın karşısına geçeceksin, harikasın bebeğim, çok güzel görünüyorsun, mükemmelsin diyeceksin ve içinden bir ses sana diyecek ki hadi lan oradan. Bunun için ilk yapman gereken düşüncelerini sorgulamak ve sana ait olmayan olumsuz düşüncelerin cırt cırtını biraz olsun açabilmek. İlerleyen bölümlerde belki seninle birlikte düşünce sorgulamaları da yapabiliriz. Düşünce sorgulamalarını sadece hastalık dönemlerimde değil, hayatımın her alanında, her kişiye ve her olaya yapmaya devam ediyorum. Kesinlikle de tavsiye ediyorum. Sen düşüncelerin değilsin. Bunu her an hatırlayacağın çok güzel bir gün olsun. Görüşmek üzere.